Anamın nesi vardır Şifacı Hatun? Bir fenalık yoktur inşallah.
Korkulacak bir vaziyet yoktur şükürler olsun ki. Bilakis müjde vardır. Terken Hatun gebedir.
Allah! Allah'ım! Şükürler olsun ya Rabbi. Şükürler olsun. En kara günümde aydınlık nasip etti.
Bundan gayrı sıhhatiniz için temkinli olmanız icap eder. Yorulmayacaksınız, üzülmeyeceksiniz.
Mahmelek, müjdemizin hayrını verelim kızım. Bundan gayrı açlar doyurulsun, yoksullar giydirilsin. Ahaliye lokma şerbet dağıtılsın.
Olur hanım.
Bana öyle bir müjde verdin ki ömrüm müjdelerle geçsin.
Sağ olun.